Dış dünyayla temas etmeyi büyük bir yük olarak gördüm. Fakat orada eksik olan bir şey var. İlim sahibi oluyorsunuz. Bilgi sahibi oluyorsunuz. Dağlar gibi kitapları deviriyorsunuz filan. Yani onlar da marifet değil. Hoş. Ama irfan yok. O yüzden akademisyenlerin çoğuna bakın mesela öyledir. Çok zeki, çok bilgili, okumuş, profesör olmuş filan falan yani. Bir dünya kitabı var. Ama tın tın. İçi boş. Ne yok? İrfan yok. Okuyor hani deminden beri onu övüyorduk. Tinin yalnızlığı, aklın yalnızlığı filan. İyi ama irfan dış dünyayla temasla ortaya çıkıyor. Diğer insanlarla temasla. O toplumsallık duygusunu yok ederseniz ruh hastası bir bilgin olursunuz. Orayı kapatırsanız siz sürü, koyun olursunuz. Arkadaş bu işin ortası yok mu? Şimdi bir işin hakkını vermek istiyorsanız, sürü olacaksanız, yani sürüde uyumlu yaşayacaksınız, öyle içe miçe kapanma, introspection'lar falan olmaması lazım. Ama içe kapanacaksınız, o zaman dışarıyı da fazla ciddiye almayacaksınız. Dünyadan, yaşamdan payınızı eksilteceksiniz. Ölmeden evvel ölmek ya da felsefe ölmeyi tercih etmektir der Sokrates Fedon diyaloğunda. Ölümü tercih etmektir felsefe. Ne demek o? Bedenin ölümünü tercih etmek. Dış dünyanın ölümünü tercih etmek. Oraya kaçmak için. Öteye, idealların dünyasına. Ama bu da adamı hasta eder. İşte çile çekmek dervişlerde var. Yani fil dişi kule başka bir şey tabii. İnziva ve uzlet. Yani uzlete çekilmek. İnzivaya çekilmek. Burada sorunlar var. Sadece ruhsal yapılanmanızı hakkını vermek istiyorsanız yaşamdan payınızı eksiltmek zorundasınız. Hem şoför yanı hem 5 kuruş olmaz.